Var. O da nedir? Rükû ibadeti değil mi? Yani kıyamdayken Fatiha'mızı, işte Zamm-ı Sure diye nitelendirilen Kur'an'ın içerisinden bir kısım e, bildiğimiz kadar yeri okuyup tekbir ile Allah'a karşı eğildiğimiz yerde e, tesbihatımızı yaptıktan sonra kalkışımızda söylediğimiz bir şey var. Nedir o? Semiallahu limen hamide. Semiallahu limen hamide nedir Türkçesi? Allah kendisine hamd edenleri işitir. Allah kendisine hamd edenleri işitir. Biz Semiallahu limen hamide'nin hemen akabinde ne söylüyoruz hızlıca? Rabbena ve lekel hamd, Rabbimiz hamd sanadır. Aslında bu bizde bir melekeye dönüşmüş, efendime söyleyeyim hızlandırılmış bir ritüele dönüşmüş ama aslında biz farkında olmadan çok önemli, çok güzel bir şey yaptırıyoruz. Veyahut da Allah Azze ve Celle bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği üzerinden çok kıymetli bir şey yaptırıyor. Ne diyoruz? Semiallahu limen hamide. Allah hamd eden kullarını işitir dediğimiz andan itibaren biz hemen Rabbena ve lekel hamd deyip Rabbimiz hamd sanadır. Yani biz de hamd edenlerdeniz ya Rabbi. Bizim de hamdımızı işit ya Rabbi. Bizim de hamdımıza değer ver ya Rabbi diyerekten secdeye gidiyoruz yani. Bu gerçekten yani Allah katında büyük bir kazanım ve bizlerin eğitilmesi noktası.